Nefis Yemek Tarifleri Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle İtalyan salatalı volovan tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen tarifimize başlayalım. Öncelikle bütün bir milföy hamurunu yuvarlak bir kalıp yardımıyla daireler şeklinde keselim. Ortaya çıkardığımız dairenin içini daha küçük bir kalıpla keserek halkalar elde edelim. Burada bütün dairelerin içerisini kesmeyelim çünkü bir kısmını taban olarak kullanacağız. Bu yüzden sayarak kesmenizde fayda var. Ben bu tarifte 12 adet milföy hamuru kullandım. Siz kendi kişi sayınıza göre miktarları değiştirebilirsiniz. Ardından pişirme kağıdı serdiğimiz tepsiye elde ettiğimiz daire tabanlarını dizelim. Üzerlerine bir adet yumurtanın beyazından sürelim. Daha sonra halka şeklindeki milföyleri de yumurta beyazı sürdüğümüz tabanın üzerine yerleştirelim. Yumurta beyazı milföylerin birbirine daha iyi yapışmasını sağlayacaktır. Yumurtanın sarısını da bir fırça yardımıyla halkalara sürelim. Tabanda kullandığımız milföy hamurlarını pişerken çok fazla kabarmamaları için çatal yardımıyla delelim. Ardından hamurları 190 derece fırında kabarıp kızarıncaya kadar pişmeye bırakalım. Pişen milföylerimizi fırından çıkaralım. Gördüğünüz gibi gayet güzel kızarmışlar. Tabanı kabardıysa elimizle bastırarak milföylerimizi kuş yuvası şeklini verelim ve bir süre soğumaya bırakalım. Çok sıcaksa bir kaşık ya da bardağın altıyla da şekil verebilirsiniz. Milföylerimiz soğurken diğer taraftan İtalyan